Bazen kendimi çok kınıyorum, günah mı? Allah hakkıyla kulluk yapamıyorum. Bize dua etsin hocam demiş efendim.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Hepimiz hakkıyla kulluk yapamıyoruz. Hepimiz kendimizi kınıyoruz. Herhangi bir günah olmaz. Ama dengeyi bozmadan bunu yapmak gerekir. Yani sağ tarafımıza baktığımızda iyilikleri, güzellikleri, hayrı, imanımızı, Allah'a olan aşkımızı, muhabbetimizi, samimiyetimizi görmemiz lazım. Sol tarafa baktığımızda hatamızı, kusurumuzu, günahımızı, eksiğimizi, yanlışımızı görmemiz lazım. Sağ tarafa bakarken sevinmemiz gerekir, sol tarafa bakarken üzülmemiz gerekir. Sevineceğimiz şeyleri artırmaya çalışırken üzüldüğümüz, kendimizi kınadığımız şeyleri de düzeltmeye çalışmamız gerekir. Eksikleri tamamlamaya çalışmamız gerekir. Tam ortada dengede duruyor, Rabbimize koşuyoruz. Her ne olursa olsun, evet, söyleyeceğimiz söz nedir Rabbimize? Sen beni yaratan, benim Sübhan olan Rabbimsin. Hatasız, kusursuz, eksiksiz olan, Sübhan olan Rabbimsin. Ben senin aciz kulun, günahkar kulun, eksik kulun, zayıf kulun, kulluk yapmaya çalışıp beceremeyen kulunum. Ama ben seni seviyorum. Ben senin kulunum. Sen benim Rabbimsin. Ben sana geliyorum diyoruz. Böyle söyleyince evet, önümüz açık ve Rabbimize koşuyoruz. Umutsuzluk şeytandandır. Kendimizi kınarken aşırı gittiğimizde umutsuzluğa düşeriz. Aynı şekilde ters tarafta da yanlışımızı, eksiğimizi görmeyip sadece güzellikleri gördüğümüzde o tarafa sadece bakarsak, eksiklerimizi, yanlışlarımızı görmezsek bu sefer kibre düşeriz, kendimizi beğeniriz. Onun için tam dengede durmak gerekir. Bunun için de ortada durmak gerekir. Her iki tarafı da görüyor, ortada sirat-i müstakimde Rabbimize koşuyoruz inşallah. Evet.